Bir başka husus daha var. Daha seçim sonuçları tartışılırken birdenbire bütün medya, yandaşıyla candaşıyla bütün medya bir Cumhurbaşkanlığı tartışmasının içerisine girdi.
Ya geç, yalan yolan ya. Hepsi yalan dolan bunların. Dürüst insanlar değil, açık insanlar değil. Halkı kandırmış insanlar. Kalkmış bugün de orada Sözcü Gazetesi'nde Emin Çölaşan şey demeye çalışıyor. Oyları böldünüz diyecek birine de bir suç, yani bir suç atacak da bulamıyor yani. Türkiye halkı aklı selim bir şey çıktı. Çok bakın. Kaygı zamanlarında halk işbirliğine girer. Türkiye'de partisine en bağlı partililer işçi partililerdir. Ve memleket kaygıları parti kaygılarından üstünde oldukları için gittiler gözü kara, hiçbir şekilde oyları bölünmeyen yere koydular. Büyük bir endişe duydukları için. Bunu kısmen değil %80 itibariyle MHP'de yaptı. Ve ben Anadolu'da gördüm ki bunu bütün halk ne dedi? Ya yukarıdakiler anlatsın, 4 tane 5 tane şehirde CHP'si CHP, MHP'si MHP'ye verelim.
Evet.
İşte birkaç tane de İşçi Partisi'ne verelim. Yukarıdakiler bunu reddetti. Buna rağmen halk işbirliğine girdi. Bana sorarsan %80'de başardı. Yani belki Kastamonu'da falan bir yerlerde de bu başarılsaydı çok daha iyi olurdu. Ama bu başarıldı. Halk ciddi bir işbirliğine girdi. Halk yapacağını yaptı. Yukarıdakiler yapmadı. Gazeteciler yapmadı. Boş Saray'ın peşine takılmışlar. Ne olduğu ne ettiğini yani yalan yanlış adamların peşine takılmışlar. Ve 10 puan fazla aldım diyor. Hala zübük politikacılar gibi 10 puan fazla aldım diyor. Ya bu kadar hırsızlık, yolsuzluk, bu kadar savaş, Müslüman öldürmüş insanların %10 almaması lazım. %10. %10 fazla.
Fakat Nihat abi şöyle de bir durum var. Bu seçimin sosyolojik sorgulamasını yapmadan 4 ay sonraki bir Cumhurbaşkanlığı seçimine birdenbire girmek de sonucu çok etkilemeyecek ama benim şöyle bir tespitim var, bilmem katılır mısınız? Ya aslında AKP bir hayli puan kaybetmiş.